Şimdi Türkiye'de yaşanan olaylar, yurtta neler oldu bir haftadan bu yana görüntülerimizi izleyelim, ardından konuklarla programımız devam edecek.
Ellerinde taş, sopa, hatta kazma vardı. Görüntüler İzmir'den. Provokatörler Taksim'deki Gezi Parkı eylemini bahane ederek toplandı. Yollarda barikat kurdular. Sokakları ateşe verdiler. Polise ve polis araçlarına saldırdılar. Ancak tek hedefleri güvenlik güçleri değildi. İş yerlerine, otobüs duraklarına, bankalara ve mobese kameralarına da zarar verdiler. Sivil bir polis de olaylarda yaralandı. 92 kişi gözaltına alındı.
İnanıyoruz ki iyi bir reyting yakalayacağız. Bu arada lütfen hakaret yazmayın.